Dinliyorum kardeşim. Kaç kişi seçtiler söyle bakayım.
Ya <laughs>
Allah için söyle, Allah için söyle.
on kişi.
Nerede?
Ne nerede ya?
Nerede? Kaç kişinin içinde? Nasıl oldu? Bana bir anlat.
Ya Ercan abi ya.
Bir anlat.
Abi ben gerçekten beni bekliyorlar.
Allah için bir anlat. Tam bir Allah için anlat. Bak vereceğim. Bir buçuğu vereceğim. Söz veriyorum. Nasıl oldu? Bir anlat. Bak vallahi çok merak ettim.
Malta Adası'na gideceğiz, Malta Adası'na.
Hayır, hayır, en baştan anlat. Nasıl oldu?
Ya Ercan abi ben, ben, ben beceremem.
Allah Allah'ını seviyorsan söyle.
Ben beceremem. Başka bana başka
Tam Allah'ını seviyorsan söyle. Beni seviyorsan bak. Kur'an'ın üzerine yemin ettim. Söyle. Nasıl oldu? Nasıl oldu? Nasıl?
on kişiyi seçtiler beni. Ya.
Hayır, en baştan anlat. En baştan. Adamları anlat.
Ne, ne, ne diyeyim, ne diyeyim.
Mantarayı anlat. <laughs> Bir anlat en baştan. Bak kitabı konuştum bak söyle.
Ya Ercan abi şimdi müşteri, müşteri.
Benim için söyle. Benim için söyle lütfen.
Malta Adası'na gideceğim. Ben bin beş yüz lira ihtiyacım var. Pasaportumu verip gideceğim. Ha, daha on kişi, yüz yirmi kişinin içinde on kişiyi seçtiler.
Tamam da adamlar nasıl seçti seni? Kimler? E sen ne yapıyordun orada orada?
Ben de yemekhanedeydim.
Yemekhanede orada.
İsim saydılar, listeye getirdiler. Sen, sen, sen isim saydılar.
E peki o, onlar alacaklar. Sonra seni nereye götürecekler?
Malta Adası'na.
Malta'da ne yapacaksın?
Demir bağlayacağım.
<laughs>
Ya Ercan abi hadi ya. Of.
Vallahi benim için çok önemli. Bak Allah canımı alsın önemli. Ben yemin ediyorum ya, not alıyorum, söylüyorum sana.
Ya tamam, ha, ne, ne diyeyim?
Şimdi bu adamlar kimdir? Hangi firma bu adam?
Burakcan.
Brokçan.
Pektaş.
Pektaşlar geldi.
Evet.
Dediler ki bize işçi lazım.
İşçi değil. Zaten adamların ekibi orada abi. Bir, bir ton.
Tam ekip orada. Tam ekip var. Burada da maraba <laughs> lazım, adam lazım.
Evet.
Seni, seni de aldılar. Peki ne kadar para verecekler? Maaş ne kadar kanka?
bin sekiz yüz dolar.
Ne yaptın lan?
Evet.
bin sekiz yüz dolar. Peki kaç saat çalışacaksın günde?
sekiz. on iki pardon on iki. on iki.
on iki saat. Ma- Montana nereye bakıyor? Neresi? Türk, dünyanın neresinde o?
Ma- Malta adası. İtalya adası.
İtalya. İtalya Montana adası.
Malta, Malta, Malta.
Malta <laughs> Allah seni.
Ya hadi Ercan abi hadi ben zaman.
Biz, biz tamam da biz de bal gibi olduk <laughs> anasını diyeyim.
Malta adası.
Malta. Peki bin sekiz yüz dolar Malta adası, e, İtalya kıyıları.
Evet.
Peki dürüstçe konuşacağım.
Evet.
Orada neler yapıyorsun? Yani demirciliğin hangi işlerini yapıyorsun?
Demir var. İnşaat, inşaat demircisiyim.
İnşaat, tamam.
Soğuk demirciyim.
Soğuk.
Evet, yani bizim, bizim o yani demirci şeyinde soğuk demirci derler.
Sıcak da değil. E tamam peki onu da yaptın. Güzel, o da yaptın. Peki girişli mi yapıyorsun? Binayı komple mi bitiriyorsun? Kaç ayda bitiriyorsun?
Bilmiyorum, alışveriş merkeziymiş. Alışveriş merkezleriymiş. Bildiğimiz bu otel alışveriş merkezi.
Kaç sene sürecek kanka?
dört sene. Şu anda dört sene.
E, sen dört sene, ben senden bir buçuğu aldım. Sen gittin kayboldun. Ben seni her gün özleyeceğim kanka.
Gelirim.
Ne zaman geleceğim?
Yani altı ayda bir şeyim var. altı ayda bir izin hakkım var.
E,
O altı ay içerisinde kendi şahsi işim var dersen o senin e, kendi cebinde çıkar masraf. Biletin işte vesaire vesaire. Ama hani altı ayını doldurursan bütün her şey firmaya ait.
e tamam. A, işçi vizesi olarak mı gideceksin sen?
Evet, evet. İşte çıkar.
E ne zaman ne zaman gideceksin?
Yani şu an belirsiz. Yani hani her an bu bir ayda sürebilir, üç ayda sürebilir, iki ayda sürebilir.
E ben sana bir buçuğu ne zaman vereceğim?
Maksimum şimdi max pasaportumu alıp vereceğim içeri.
E sen alacaksın pasaport.
Bitti.
Sonra
O artık iş onlarda. Bu bir ayda sürer, yirmi günde sürer, maksimum üç ay. Yani üç ay, üç ayın dışına çıkmaz.
ana Sıkıntı çıkar mı?
Yok. Ama olur. Ama bir ay sonra olur. Ama yirmi gün sonra olur. Ama bir ay, iki ay sonra olur.
E peki arkadaşların senin orada çalışıyor mu şu anda?
Evet.
Aa.
Sen şimdi ben ya hadi Ercan abi.
Tamam. Al hadi konuş hadi. Evet kardeşim, dinliyorum seni.
Ne?
Dur lan Allah seni.
Ya ne diyeyim Ercan abi hadi ya.
Tamam.
Ben bir şey demiyorum. Ne diyeceğim?
Şimdi arkadaşımız Malta adasına gidecek.
Ha, evet.
bin beş yüz lira ihtiyacı var.
Evet.
Telefonunu satacak.
Evet.
Biz de satacağız kardeşim. Başka bir yolu yok.
Evet. Bir, bitti.
Adam Ivan gibi adam. Bak Ye- Yeniçeri adamlarından, kardeşlerinden bir tanesi.
Evet.
Böyle insan kırılır mı? Allah için. Hah, bitti tamam.